Coğrafyamızın çeşitliliğini ve zenginliğini hikayelerle görünür kılan, yeni nesil için girişimcilik fırsatlarını ortaya çıkaran, yerel ve bölgesel kalkınmayı destekleyen bir dijital platform, Anadoludakiler. Bu platformda topraklarımızın tarımsal bereketi, erzak kültürümüzün kilerleri dolduran birikimi, zanaatkarlarımızın becerileriyle hayata geçen kadim hikayelerden beslenen, geleneksel üretimi yenilik ve tasarımla buluşturan, yerel kalkınmayı destekleyen ürünlerimiz var. İlklerin yaşandığı, teklerin olduğu bir keşif coğrafyası Anadolu. Medeniyetleri, motifleri, sembolleri, renkleri, zanaatleriyle kültür mirasımızı bugüne aktararak yaşatan bir coğrafya. Şimdi Anadolu'ya yeni gözlerle bakan, yenilikçi, tasarımcı, girişimci, üretici bir nesil var. Şimdi sahip olduğumuz potansiyelleri açığa çıkartma zamanı. Anadoludakiler nokta org.